Yok, bu inmez.
Geldi geldi.
Abi bu nasıl inecek?
Kalkıyor.
Abi bu nasıl inecek?
Hadi oğlum. Hadi oğlum sen yaparsın.
Abi bu inme şansı yok bunun.
İnme şansı şu anda yok.
Abi bu inemez.
Oo, şu anda hayatta inemez. İnemez. İnecek oğlum. Hadi oğlum. İnersen var ya. İndi. İnersen seni alkışlayacağım.
Abi yok, pas pas.
Hadi, hadi oğlum.
Kaptan gözünü seveyim, delirme.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. İndin indin indin.
Oha oha oha. Çektim lan. Gözünü seveyim, delirme.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. İndin indin indin.
Oha oha oha. Çektim lan.